Herkese <laughs> merhaba. Şu an sesimi duymuyor olabilirsiniz. Burada mahalle olarak futbol oynanılıyor ve benim oturan burada. <laughs> Evet, size şimdi buradan göstermek istiyorum ama biraz daha öne alacağım. Şu an şöyle. Biraz sallanıyor olabilir.
Mahallede yapılacaklar da bugün.
Hop. En fazla ne yapabilirsiniz? En fazla futbol oynayabilirsiniz. Şöyle bir çok erkek varsa. Evet. Topu görebiliyorsunuz zaten. Kısacası. Bir yandan ablayla konuşuyoruz. Babam zaten biliyorsunuz şuradaki. Şuradaki de Damla'nın abisi. Yani benim arkadaşımın abisi. Şunlar da mahallenin kısacası çocukları. Kim 3 kim 1? Kim 3 kim 1?
Onlar bir.
Vay. Kaç kişilik? Kaç kişiye kaç kişi?
4'e 4.
4'e 4. Nasıl oluyor ya? Ben öyle görmüyorum. Burada çok fazla kişi var.
Yandakileri sayma.
Yandakileri saymıyorum. Tam yanda hiç kimse yok zaten.
Hadi Oğuzhan, yol Oğuzhan. Gel. Tap.
Hadi be. Bana o top gelmesin. O top bana <laughs> gelmesin. Babam hala burada koşturuyor. Oy! O top bana gelseydi ölmüştüm. <laughs> Nasıl attı? Videoyu geri çevirip izleyebilirsiniz. Çok fena bir şekilde top geldi. Tabi babam olmasa ben burada kesin ölmüştüm. Gözüm morarık morarık gidiyordum.
Dükkana bakıyorum mecbur. Birisi gelirse.
Evet, dükkanda şu an burada dükkana da bakmak zorunda kalıyoruz. Ben ara sıra arkamı çevirdiğimde zaten şey gidiyor. Halı sahanın dışına çıktınız ama. Biraz daha yakından görün diye zoom almaya çalışacağım. Evet, zoom aldım. Şu an top onlarda. Topu özellikle topla olanı çekmeye çalışıyorum. Önümüzden de birileri geçiyor, pardon. Of of, çok fena gitti. Gol oldu. Bir de şu çizgiyle şu çizgi kale. Pardon, şu çizgiyle şu çizgiyle şu çizgi kale. Bizim kalede şuradan şurası.
Hakemliğimizi de şu arkadaş yapıyor. Direkt ve çok fena gitti.
Tamam hadi gol, tamam hadi.
Evet, babam dedi gönlüleri olsun. Babam çok yakın oldun bana. Evet, tekrardan bir araba geliyor. Şöyle markayı göstermeyelim. <laughs> Reklam olmasın diye yanmaya çalışıyorum. Şöyle babam hala burada bekliyor. Ah baba. Evet. Babam birazdan mı geri çıksaydın? Evet, taç. Taç. Taç çıktı. Tamam. Nasıl bir taç kullanımı be o? Ben öyle hayatımda taç kullanmadım. Ben daha iyi kullanırım. Ama ben futbolu erkeklerle oynamam. Evet, ondan sonra... Oh, çok fena, çok fena gitti. Çok fena gitti, çok fena gitti. Tamam. Evet, korner dedi hakem. Kendimi maçlardaki hakemler gibi görüyorum var ya. Öyle zannediyorum.
Garanti BBV.
Sus sus. Arkamda da kişiler var. Beni izliyorlar. Yavaş yavaş. Evet, toplu olanı çekmeye çalışıyorum. Hop. Kaleye geliyordu. Kaleye geliyordu. Bu arada ben babamın takımını tutuyorum. Babamın takımını. Faul. Aslında faul olması gerekiyordu. Ben öyle zannediyorum tabii. Ya top bana gelince ben alacağım zannediyorum ya. Evet, tekrar bir taç geldi. Kendimi maçlardaki hakemler gibi zannediyorum. Ama buradaki hakem ben değilim. Ya görüyorsunuz doğal halimiz şu yoldan şu yola kadar bir şey kurmuşuz. Evet. Abi yeter ya, bir bitsin ama. Ben bir süreliğine tabii böyle çekeceğim. Ondan sonra kapatacağım. Ben niye kameralarda çok çekmiyorum? Kameraları sevmiyorum. Bir beni çekince sevmiyorum. Ama selfie'de yer almayı çok severim. <laughs> Neyse, evet, bunlar topla uğraşırken ben de size yakından göstereyim ve top geldi, vurdu.
Evet, bir oyuncu kaybedildi.
Aa, olmadı be.
Çok yakındın babam. Çok yakındın. Çok kötü oldun. Çok kötü yaptın.
Evet, çok.
Niye yaptın? Sinirden kamera titriyor. Sinirden telefon titriyor yani. Kamera demeyelim. Kamera yanlış olur.
Vallahi iyi tamam.
Evet.
Ben geliyorum Oğuzhan. Buyurun.
Şimdi müşteriye bakmaya giderken babam, ben de o sırada birazcık ayağa kalkacağım. Sallanabilir. Çünkü hareket eder. <gasps> O neydi kız? Neye vurdu? Arabaya vurdu.
Evet. Eskilerden.
Bravo! <laughs> Dede sizden daha iyi oynuyor. Gençlik. Evet. Kaleci oyuncu demek ki. Evet, araba geçiyor şöyle.
O sandalyeyi geri çek, top gelir çarpar sana bak.
Tamam, şimdi sandalyeyi geri çekeceğim. Tamam, şöyle. Ben ayakta çekmeyi düşünüyorum. Bir dakika. Tamam.
Çok zayıf ayak.
Evet. Attı ve gol olacak mı? Olacak mı?
Olacak da olmadı.
Çok küçük bir farkla. Gol.
Bak bu tarafa gidiyorum.
Baba sen niye gol attırıyorsun ya?
Ne?
Sen kaledesin. Top nerede? Ben topu ortalıkta göremiyorum. Top iflas etti. Topu çok şey yaptınız.
Haydi Oğuzhan, haydi Oğuzhan, haydi.
İşkence yaptınız. <laughs> Topa vur vur vur. Top çıldırdı. Ben özellikle babamı almak istiyorum merak edenler için. Şöyle de alabilirim aslında. Ama burası uzak kalıyor. Hep yakın uzak falan yapınca görüntü yapıyor.
Vursan sen gelmesen de olur, vur.
Şurada da bizim bir misafirimiz var. Tekrar şöyle minnak minnak bir misafir.
Sen sonra gel, topu at. <laughs> Şimdi git.
Şimdi top geliyor. Top geliyor. Top geliyor. Top geliyor.
İçeride kötü gitsin. Yaşasın çocuğun yüzünü.
Oğuzhan abi. <laughs> Oğuzhan abi çok destekli şey yapıyorsun.
Ver. Zeynep.
Tamam değil oğlum bak hemen uzaktaki adam atacak. Şimdi kaç.
Al. Al. Hadi oğlum. Bravo be. İşte bu be.
Gol. Beni çek.
Böylece bitmiştir. Zeynep teşekkür ederiz.
Beni çek.